Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Dünya İslam Bilginleri İstişare Zirvesi sonuç bildirgesini okuyorum. Çok kıymetli basın mensupları, ekranları başında bizleri dinleyen çok kıymetli kardeşlerim, küresel düzeyde insanlığın dini, siyasi, iktisadi ve içtimai hayatını etkileyen olayların yaşandığı kritik bir dönemde, İslam dünyasını çevreleyen çatışma ve savaşlara karşı yapılabilecekleri, ümmetin birliğini tehdit eden sorunlar ve çözüm önerilerini müzakere etmek amacıyla düzenlenen Dünya İslam Bilginleri İstişare Zirvesi, Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ev sahipliğinde on iki on dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihlerinde İstanbul'da gerçekleştirilmiştir. Zirvenin açılışı, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle Dolmabahçe Sarayı'nda yapılmıştır. İki gün süren zirve kapsamında Gazze krizi ve insanlığın imtihanı, Gazze krizi sonrası Hılful Fudul anlayışının yaşatılması, çağdaş meydan okumalar karşısında ümmet bilincinin inşası, insanlığın huzur ve barışını tehdit eden suni gündem, İslam karşıtlığı, ümmeti tehdit eden aşırılıklara karşı ortak bir söylem ve eylem stratejisi konulu oturumlar icra edilmiştir. Yapılan müzakereler neticesinde aşağıdaki hususların dünya kamuoyu ile paylaşılmasında fayda mülahaza edilmiştir. bir. Dünyamız sosyal, kültürel, siyasi ve iktisadi açılardan devasa krizlerin kuşatması altında tarihinin en zor dönemlerinden birini yaşamaktadır. Savaşlar, işgaller, terör, açlık, yoksulluk ve sosyal problemler dünya nüfusunun kahir ekseriyetine hayatı zindan etmektedir.
Küresel güçlerin emperyalist emelleri için giriştikleri toplum mühendisliği, ülkeleri ve toplumları eşi görülmemiş felaketlere sürüklemektedir. Bu acı ve korkunç tablonun en büyük mağdurları da ne yazık ki çocuklar, kadınlar ve yaşlılar olmaktadır. Filistin coğrafyasında yetmiş altı yıldır sapkın bir inanç ve kirli bir siyasetle gerçekleştirilen insanlık dışı Siyonist politikalar ve uygulanan soykırım tüm dünyayı bir felakete sürüklemektedir. Emperyalistlerin desteğini arkasına alarak Gazze'de binlerce masum insanı acımasızca katleden terör şebekesi İsrail, Filistinlilere yönelik saldırılara derhal son vermelidir. Topraklarının işgal ve istila edilmesine karşı kahramanca direnen Filistin halkının verdiği mücadele, din, ahlak ve uluslararası hukuk açısından meşru ve onurlu bir mücadeledir. Bu asil mücadeleyi her bakımdan desteklemek ve yaşanan soykırımı durdurmak için maddi manevi mücadele etmek her Müslüman için iman ve kulluk sorumluluğudur. Açıkça bilinmelidir ki Kudüs Müslümanlarındır, Filistin ve Gazze Müslüman yurdudur ve kıyamete kadar da öyle kalacaktır. Gazze'de uygulanan Siyonist vahşete karşı akademi dünyasından sivil toplum örgütlerine, farklı din mensuplarından sanat ve siyaset çevrelerine kadar tüm dünyada milyonlarca insanın sesini yükseltmesi, insanlığın geleceği adına umut vericidir. Tüm engellemelere rağmen dünyanın birçok yerinde gerçekleştirilen Filistin'e destek yürüyüşleri, küresel maşeri vicdanın zulme ve soykırıma galip geleceğini müjdelemektedir. Vicdanlarının sesine kulak vererek Siyonist barbarlığa karşı insan onurunu, adalet ve merhameti savunan insanların bu asil ve duyarlı tavırları her türlü takdirin üzerindedir.
Hukuku, ahlakı, insan onurunu hiçe sayan ve birlikte yaşama imkanını yok etmeye çalışan Siyonist tehdidin bertaraf edilmesi için söz konusu duyarlılığı artırma yönünde daha fazla çaba sarf edilmesi elzemdir. Yüce dinimiz İslam'da bilgi, hikmet, irfan, ahlak bir bütündür. Kaba, sığ, katı, lafızcı, dışlayıcı, şiddet eğilimli ve uygulamalar, anlayış ve uygulamalar, dinin hakikatinden uzaklaşmanın göstergesidir. Aynı şekilde mezhep, meşrep ve yorum farklılıklarının fitne ve tefrikaya dönüştürülerek İslam kardeşliğinin ve vahdet bilincinin yıpratılması ciddi bir tehlikedir. Küresel emperyalizme hizmet eden bu tür anlayışların bertaraf edilebilmesi için ümmet bilincinin pekiştirilmesi, her alanda ortak akıl, yaklaşım, söylem ve irade geliştirilmesi önem arz etmektedir. Bu bağlamda Müslümanlar ayrıştırıcı ve tekfir edici yorumlara karşı daha dikkatli olmalı, İslam'ın hak, hakikat, rahmet ve merhamet ilkeleri, medeniyetimizin ilim, hikmet, ahlak, hukuk mefkuresi yeni nesillere iyi anlatılmalı ve öğretilmelidir. Küreselleşen dünyada insanı ve toplumu ilgilendiren tüm politikalarda her bakımdan güçlü ve kurumsal uluslararası yapıların belirleyiciliği göz ardı edilemez bir gerçektir. Uluslararası alanda etkin ve söz sahibi olabilmek adına Müslümanların düşünsel, siyasal, kültürel, finansal ve benzeri alanlarda güçlerini ve imkanlarını birleştirmesi, İslam toplumlarının kendi aralarındaki ortak zemini güçlendirecek çalışma stratejileri belirlemesi bir zorunluluktur. Bu doğrultuda eğitim, bilim, kültür, yayın gibi alanlar öncelik verilmesi gereken konuların başında gelmektedir.
Kur'an-ı Kerim ve sünnetin rehberliğinde İslam'ın evrensel değerlerini, ilkelerini ve ölçülerini dünyaya en iyi şekilde tanıtacak basılı, görsel ve dijital eserler hazırlanmasına, gençlerin yeterli ve doğru din eğitimi alacakları güçlü kurumların oluşturulmasına ve her alanda kapsamlı ortak projeler yapılmasına ihtiyaç vardır. Müslüman karşıtlığı ile tebarüz eden bir ırkçılık türü olan İslamofobi, fiili bir İslam düşmanlığına dönüşerek bazı bölgelerde kaygı verici boyutlara ulaşmaktadır. Bu durum, politik duyarsızlıklardan beslenen ve ardında kirli çıkar ilişkileri barındıran ciddi bir insan hakları sorunudur. Bir inancın kutsallarına, sembollerine, mabetlerine, mensuplarına saldırmak tam anlamıyla bir insanlık suçudur ve asla kabul edilemez. İslam düşmanlığının yaşandığı ülkelerin yöneticileri söz konusu davranış ve eylemlerin önüne geçmek ve Müslümanların temel hak ve davranış ve eylemlerin davranış ve özgürlüklerini korumak için her türlü tedbiri almakla sorumludur. Müslümanların temel hak ve özgürlüklerini korumak için her türlü tedbiri almakla sorumludur. Müslüman ülke ve topluluklar İslam düşmanlığı ile mücadeleye güçlü ve kararlı bir şekilde devam edecektir. İslam coğrafyasında fitne, tefrika ve anarşi unsuru olan ve farklı isimlerle ortaya çıkan terör örgütleri, İslami kavramları ve insani değerleri istismar etmektedir. Söz ve eylemleriyle sürekli Müslümanları hedef alan ve İslam'ın aydınlık yüzünü karalamaya çalışan bu terör örgütleri, yeryüzündeki bütün Müslüman varlığı için küresel bir tehdit ve musibettir. Söz konusu anlayış ve gruplara karşı bütün Müslümanların bilinçli ve özverili biçimde ve işbirliğiyle mücadeleye devam etmeleri önemlidir.
Bilinmelidir ki güven ve huzur ortamını bozmaya dair hiçbir söylem, eylem, tutum ve davranışın İslam'dan referans bulması asla mümkün değildir. İnanç, kültür ve ahlak alanında bir takım yanlış ve sapkın akımlar medya enstrümanlarını kullanarak gençlerin zihin ve gönül dünyalarında büyük tahribatlar oluşturmaktadır. Zararlı alışkanlıklar, bağımlılıklar, batıl akımlar, sapkın yönelişler, dijital ortamların olumsuz etkileri ve bilhassa gençlerin yalnızlığını ve çaresizliğini istismar eden illegal yapıların faaliyetleri yaşanan krizleri içinden çıkılamaz hale getirmektedir. Bu çerçevede bütün insanlığın huzuruna katkı sunacak hak, adalet, merhamet ve barış mefkuresine, sahih bir inanca, bilgi, bilinç ve güzel ahlaka sahip nesillerin yetişmesi için daha çok gayret göstermek bir zorunluluktur. Bu bağlamda gençlerimizin hayata bakışlarını olumsuz etkileyen, maddi, manevi gelişmelerine zarar veren akımlar, fikirler, yapılar ve alışkanlıklara karşı onların yanında olmak, gençleri bilinçlendirmek, korumak ve desteklemek için güçlü politikalara ve ortak çalışmalara ihtiyaç vardır. Erdemli ve huzurlu bir toplumun ve hayatın inşasında ailenin vazgeçilmez bir öneme sahip olduğu açıktır. Zira aile, inanç, ahlak ve ibadet eğitiminde en temel mektep ve en güçlü merkezdir. Ancak günümüzde yerleşik olan her değeri önemsiz, önemsizleştiren, yok sayan, darmadağın eden küresel meydan okumalar karşısında aile kurumunun ciddi tehditlerle karşı karşıya olduğu da bir gerçektir. Dolayısıyla bugün ailenin korunmasına, güçlendirilmesine ve desteklenmesine yönelik çalışmalar hayati öneme sahiptir.
Aileyi olumsuz etkileyen, zayıflatan ve işlevsiz hale getiren anlayış ve yaklaşımlara karşı kolektif bir duruş sergileyerek aileyi korumak ve güçlendirmek için küresel boyutta etkin çalışmalar yapmak bir zorunluluk haline gelmiştir. Kıymetli basın mensupları, değerli bakanlarımız, alimlerimiz, dünyanın dört bir yanından Dünya İslam Bilginleri İstişare Zirvemizi teşrif eden, katkılar sunan, katılımlarıyla bizleri şereflendiren çok kıymetli alimlerimiz, sonuç bildirgemizi dokuz madde halinde tespit ettik ve sizlerle paylaşmış olduk. Bu şekilde sonuç bildirgemizi dünya kamuoyuna saygıyla hep birlikte duyuruyoruz. Hayırlı, uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.